Adamın şey.
Rushlıyoruz. Çatıya çıktı abi.
Şey.
Tutamıyorum ya. Birazdan görebilirim.
Kodumun ben istiyor musun?
Yaklaş biraz bana.
Ara, araba geliyor beyler.
Aldı adam, silah aldı Burak. Adam geliyor. Çık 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 çık.
Uzak tutuyor ya. Çok uzak tutuyor var ya.
Bana gel, bana gel, bana gel kanka.
Abi oradan görüyor musun? Adam seni. Görüyor oradan seni görüyor.
Ben öbür götün götünü oraya ver. Görsün adamın şey. Gel sağdan sağdan. Adam orada. O da orada.
Canı yok ya.
Lan mouse döndü. Ay mouse döndü ya, bir türlü vuramadım adamı anasını satayım. Göz bot lan bu. Vallahi bot herhalde ya. Sus sus.
Buradan geliyor.
Bırak beni, ben kendim tutacağım. Ben kendim tutacağım. Yarın bomba mı geldi olan?
Burada.
Watch out!
Bu ne lan? Üste mi çıktı bunlar?
Kaldı.
Sen de yap abi.
Ka- kafanı çıkar takkeni. Takkeni çıkar.
Ee, evet bir dakika. Dur. Kaskımı almayın sizi yerim.
Sikeceğim, hadi oynayalım ya.
Dur buraya atarsam olmaz dur.
Wow, bu ne lan? üç X var kodumun, ben de istiyor musun?
Peki.
Yaklaş biraz bana.
Ara, araba geliyor beyler.
Aldım marketten ya.
Bir araba geliyor.
Watch out!
Nerede? Çok katıyor.
Watch out!
Geliyor geliyor geliyor.
Dön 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 dön. Devam et devam et. O nasıl vurdu lan? Biliyorum
Sikeceğim.
Araba geliyor.
başka adamlar da var çünkü.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Nerede? Gel gel. Bella başka arabalarla. Aa bak bak tepeye çıktı bak tepeye çıktı bak.
Watch out!
Ambardalar ambarda.
Arabayı da patlat.
Birisi baksın şuraya baksın.
Watch out!
Kim vuruyor abi? Adam kim vuruyor kanka?
Help!
Şunu vurun şunu, Allah razı olsun.
O zaman arabayla arabayla tepeye git.
Adamsın. Bir daha var.
O zaman arabayla tepeye git.
Marked a location.
Çok iyisin, çok iyisin.
Neyle sıkacağım ya?
Bendeki loot'a almaya çalışıyor. Bunlar rast oğlum lan, mal gibi bir şey lan aynen.
Kanka adam var, söylüyorum size. Adam var abi, burada adam var.
O zaman evi
Ne? Anka bekle beni, oynama. Geldim.
Yedi bomba at.
Geldim.
Çok yedi kanka.
Anka koru beni. Nerede? Info at. Anka bekle.
Bu kim lan?
sana dedim üç kişiler diye.
İki kişiydi bunlar. Üç kişiymiş bunlar ya.
Sana dedim. Sen o arkandakini görmedin mi?
Demedim ya.
Adam önünden arkana geçti. Emre çık çatıya. Emre çatıya çık sağda.
Hemen Abdullah skoru.
Yapma be. Of. Vallahi hay. Bir daha var burada.
Marked a location.
Var var.
Hatta altımdaki şeyde dur alt.
Ben de ben fazla dikkat et.
Aha bak.
Marked a location.
Sen de Emre abi o.
Watch out!
Yok bende değil. Oy! O adamı kaldırmışlar lan.
Bir adam var. Siktir ya.
Anka adamı kaldırmışlar.
Help! Watch out!
Hızlı adam Emre abi, çatıdan görebilirsin aslında.
Çatı değil lan, aşağıda adam.
Tuta diyorum abi, çatıdan görebilirsin diyorum.
Help!
Ha.
Sikerim gördün beni. Beni nerede gördün?
Bir daha var.
Watch out! Watch out! Watch out!
Burada adam sıkıyordu bak.
Şimdi buraya kafa atıyorum şu duvara, herkes mızrak çeksin. Çatıya uçacağız.
Mantıklı.
İki adam orada. üç iki bir şimdi.
Burada adam.
Fark.
Ulan sikeyim, adam çok pis pusuyormuş. Bak şu duvarda.
Watch out!
Vallahi adam çok iyi pusuyor.
Nasıl benim mermime tutmuyor ya? Ama benim leşler gelmedi hala bak. Lütfen benim baygını kaldırın. Aa, iki baygın var burada ya.
Watch out!
Info at, adam nerede?
Watch out!
yirmi yirmi dört var. Evde bir kişi var.
Aman. Bas bas eve bas eve bas eve bas.
Rushlayın evi. Evi rushlayın.
Eve arkada arkada arkada.
Watch out!
Ha, evde bir kişi daha olması lazım.
Evet evet.
Lan takıldı.
Tamam var.
Beyler önümde.
Yok ki.
Watch out!
Şuna bakın oradan.
Dur bir dakika sus.
Şuna bakın.
Bakamazlar. Çok zor durumda. Böyle bir tane daha. Çok var. Öleceksin.
Vur lan ona. Ona işte ya, beni düşürdü.
Kit var mı? Kit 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 kit.
Beni gel.
Yok.
Adam şuraya geçti. Bekle, kitim yok.
Filan katre var ya.
Bravo. Ne oldu kanka?
Fi de orada var ya. Adam Allah'tan bakmadı sana ha, gerizekalı.
Evet evet iyi kay. O godamana bakıyordu, orada bir şeyler yapıyordu. Bir de
We are number
Bana bakıyordu bana.
bir de bir de araba gitti ya.
one.
Bu siyahlıya da çok güzel vurdum ha. Bir giderken bir gelirken vurdum, düşmedi.
Sıfır kilom vardı. Sıfır.